Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere K Y K burs ve kredi sonuçları ne zaman açıklanacak, paranızı vaktinde alabilmeniz için yapmanız gerekenler neler, bu konuda bilgi vermek istiyorum. Eğer kanala abone değilseniz ve tüm içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmanız beni çok mutlu eder. Ayrıca bildirimleri açarak videolardan hızlıca haberdar olabilirsiniz. Hepinizin merakla beklediği K Y K burs sonuçları hala açıklanmış değil. Bizler de merakla açıklanmasını bekliyoruz. Önceki videomda bir ihtimal bu ay burslarınızı alabileceğinizi söylemiştim ama bugün itibariyle öyle bir imkan kalmadı. Çünkü burs ücretleri ayın yirmi altısı itibariyle yatırılmaya başlanıyor. Yani bugün açıklanıp yarın yatırılması gibi bir durum çok zor. Bu sebeple K Y K burs ve kredi sonuçlarının Aralık ayında açıklanacağı ve ilk paralarınızın da Aralık ayının sonunda yatacağı kesinleşti. K Y K burs sonuçlarının açıklanacağı tarih küçük bir ihtimal önümüzdeki hafta olabilir ama benim fikrim bir sonraki hafta, yani altı on Aralık tarihleri arasında açıklanacağı yönünde. Sonuçların açıklanmasının ardından yapmanız gereken bazı işlemler var. Öncelikle taahhütname onayı vermeniz lazım arkadaşlar. Burs da çıksa, kredi de çıksa bu onay önemli. Eğer onay vermezseniz hakkınız yanar. Yine kredi çıkıp kullanmak istemeyen arkadaşlar taahhütname onayı yapmaması halinde kredi ödemesi almaz. Yani mecburi bir durum yok. O yüzden endişelenmenize gerek yok. Onay işlemleri dışında bankamatik kartı yani genç kart işlemleri için bir mesai harcayacaksınız. Kartın elinize ulaşması genellikle bir hafta on gün sürüyor. Bu nedenle işlemleri ne kadar hızlı yaparsanız o kadar iyi. Tabi doğru adres verdiğinizden de emin olmalısınız. Yoksa kartın elinize ulaşma süresi giderek uzar ve paralarınızı vaktinde çekemeyebilirsiniz. Tabi kart olmadan da para çekme imkanınız var arkadaşlar. Bunun için de telefon numaranızı kullanıyorsunuz. Bu yüzden telefon numaranızı doğru verdiğinizden emin olun. Eğer telefonu doğru vermediyseniz ya da bu süreçte telefon numaranızı değiştirdiyseniz bankaya giderek bunları güncellemeniz gerekiyor. Aksi takdirde eğer kart da elinize ulaşmadıysa paranızı alma süreniz giderek uzar. Bunun dışında bir diğer önemli husus şu arkadaşlar. Telefon numaranızı doğru verdiniz, numaranızı da değiştirmediniz. Ancak numaranızı başka bir operatöre taşıdınız. Bu durumda yine bankadan güncelleme yapmanız gerekecek. Çünkü banka hesabının bağlı olduğu telefon numarasına kod gönderme, onay şifresi gönderme gibi durumlarda hat taşınmışsa mesaj size ulaşmıyor. Bu nedenle bunlara dikkat edin ve eğer gerekiyorsa bankaya gidip güncellemelerinizi yapın. En azından kart elinize geç ulaşsa bile telefon numarası aracılığıyla bankamatiklerde kartsız işlem yaparak paranızı çekebilirsiniz. Arkadaşlar bu sene kredi ve burs miktarı altı yüz elli T L bilindiği üzere. Son bütçe görüşmelerinde Gençlik ve Spor Bakanlığı bütçesi de onaylandı. Bu bütçe içinde bir zam var mı şimdilik bilmiyoruz. Ancak gençlerin de fikirleri alındı ve buna göre düzenlemeler yapılacağı söyleniyor. Özellikle son zamanlarda ekonomik olarak yaşadığımız zorlu süreçlerin ardından altı yüz elli T L gibi bir rakam öğrencilerin alım gücü açısından biraz düşük kaldı. Umarım bu konuda da bir çalışma yapılarak burs ve kredi paralarının artışı konusunda bir düzenleme gelir. Son olarak artık dönem sonu geldi, paraya ihtiyacımız var. Önceki aylarda yatmayan paralar ne olacak diye soranlara cevap vereyim.
Arkadaşlar önceki aylar yatması gereken paralar konusunda endişelenmeyin. Çünkü o paralar size ulaşacak. Aralık ayında sadece bir aylık değil, Ekim ve Kasım ayı burs paraları da yatırılacak. Yani toplamda bin dokuz yüz elli T L para olacak hesabınızda. İnşallah bu miktarlar sizi biraz olsun rahatlatır ve üniversite hayatınız daha keyifli geçer. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu kısmı izliyorsanız kanala abone olmanız beni çok mutlu eder. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.